Evet arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG Lite çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdiden videomuza başlayalım. Uzun tutmadan. Şimdi burada PUBG Lite güzel bir oyun arkadaşlar, oynayabilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Hem düşük hem de güzel oyun. Şimdi biz buradan maçımızı seçelim. Buradan şunu seçelim. İki kişi olarak. Biraz iyi olabilirim mi? PUBG Lite'da. Oyunumuza gidiyoruz. Evet, başladı. Maçımıza gireceğiz şimdi. Arkadaşlar Instagram'ımı takip etmeyi de unutmayın. YouTube'umu da takip etmeyi unutmayın. Güzel güzel videolar çekiyorum. Bakabilirsiniz hepsine. Bak. Buradan şimdi buradayız. Maça 34 dakika kaldı. 30 dakika falan. Maçımıza başladık. Evet, uçaktayız. Atlayacağız şimdi buradan. Güzel bir yere. Şuradan hızlıca gidelim. Güvenli yerdir. İnşallah şurası. Dağın üstünde ne var bilmiyorum. Kalite gitti.
Bunun için atladığımızda nasıl çıkacağız? Bilmiyorum. Buraya atlasam mı bilmiyorum ama yine de atlamayacağım. Burada güzel yer var mı? Buraya atlarsam ölebilirim. Ölebilir miyim? Aha. Atladık arkadaşlar. Bayıldı. İlk oyunda bayıldı. Bu nasıl bir şey? Birisi kurtarsın. Yeni maça gireyim arkadaşlar. Evet geldim arkadaşlar. Buradayım şimdi. <clears throat> Orada bayıldım arkadaşlar. Çıktım geri geldim. Orada atlamayacaktım. Düştü ondan. Şimdi buradan maçımıza devam edelim. Orada kötü oynadım ama yanlışlıkla kötü öldüm. Ben de şimdi yeni maça başladım. Maçımıza başlıyoruz. Küçük yere atlayacağım. Küçük yerde kimse gelmeyebilir. Şuraya atlayayım. İnşallah başka kimseler gelmez. Bu evleri ben aldım. UMP bulduk. Burada silah topluyorum. Vektör.
Çıkalım. Tamamdır. Tamam. Buradan. Şu mermilerden alayım. Güzel silah bulursam kullanırım. Dışarı
2,000 years later.
çıkmasını da bilmiyoruz. Şimdi buradan adam gördüm. Şimdi buradan kardon sesi, yes.
Oh my God!
Güzel.
Wow!
Güzel silah. Güzel. UMP mermisi bulduk. 2x lazım değil. Şimdi 2x'imizi Kar 98'e takacağım. İçeride mi adam var?
Enemy! Enemy down! Enemy down!
Nerede? Evet, orada ölmüş adam. Benden kim kaçabilir? Adamı alamadık lootunu. Şimdi gidip alacağım. Şuradan alayım lootunu arkadaşlar. Lootu yokmuş ki. Geri bırakıyor bizi oyun. Gidelim. Oyun delirdi arkadaşlar. Bak vurdum onu, bayılttım. Arkada ölüyor. Bayıldıydı galiba. Değilmiş. PUBG Lite de garip oyun. Kasıyor oyun. Girelim. Şurada drop iniyor. Gidemem. Öldürürler hemen. Yolun yarısında. Şimdi biraz daha lootlanalım.
Enemy down.
Evet. 4x'imizi takalım, 3x'imizi atalım. Bunlar lazım değil bize. Şimdi UMP mermimiz bitiyor. Şuradan alalım. Alan gidiyor, çok gidiyor. Ölmeyiz inşallah. 23 adam kaldı. Hadi. Öleceğiz arkadaşlar galiba. Şu sudan çıktığımda kit basacağım. Basamayacak gibiyim.
Öldük arkadaşlar. Kit bassam da yaramaz. Gördüğünüz gibi öldüm. Evet arkadaşlar, 18. oldum. Bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız gelebilir. Şimdilik görüşürüz.